Katarsis nedir? Katarsis kelimesini belki çoğunuz anlamını biliyorsunuz. Biz yine de kısaca anlatalım. Saf kelimesinden türemiştir. Bireyin ruhunun kötülüklerden arınması anlamına gelmektedir. Kısacası temizlenme diyebiliriz. Antik çağlarda ruhun aydınlanması anlamında da kullanılmıştır. Diyelim ki tanıdığınız, sevdiğiniz bir arkadaşınız var ancak arkadaşınızın çok sert göründüğüyle ilgili şikayetleriniz var. Hatta bazen acaba duyguları var mı diye sorguluyorsunuz. Bir gün arkadaşınızla birlikte bir filme gitmeye karar verdiniz ve filmi izlerken siz basitçe duygulanırken onun yoğun bir şekilde duygulandığını, hatta sessiz sessiz gözlerinden yaş akıttığını fark ettiniz. Utanmasın diye görmüyormuş gibi yapsanız da biraz sonra bu sessiz ağlamalar iç çekmelere ve sesli bir şekilde hıçkıra hıçkıra ağlamalara dönüştü. Ne kadar anlamasanız da biraz sabırlı oldunuz ve film bittikten sonra onunla konuşmak istediniz. Arkadaşınız tam da bu anda size anlatmaya başladı. O kadar çok şey anlattı ki bunun sonunda meğerse ben arkadaşımı hiç tanımamışım dediniz. Çünkü o duygusuz görünen, taş gibi görünen arkadaşınızın aslında hayatında neleri taşıdığını, nelere üzüldüğünü ve yıprandığını fark ettiniz. Tabii bu ağlama seansından sonra arkadaşınız hafifledi. Ancak siz onun bu ağlamadan sonra nasıl rahatladığını, hatta ondan sonraki günlerde ne kadar daha iyi, daha farklı, hatta daha duygularını gösteren biri olmaya başladığını bizzat gördünüz. İşte katarsis dediğimiz şey tam olarak bu. Yani duygusal olarak boşalma ve rahatlama. İşte her insanın içinde daha evvelden yaşadığı bir hayat ve onunla birlikte taşıdığı ve gömdüğü acılar, hissizmiş gibi gösterdiği duyguları olabilir. Önceden gücü yetmediği için ve çaresiz kaldığı için bastırmaya çalıştığı ve savunma olsun diye hiç kimseye yansıtmadığı, hatta taş gibi görünmeye çalıştığı anlar olabilir. Aslında çoğu insanın farkına varsın veya varmasın taşıdığı yükler vardır. Ve bu yükleri bazen bir filmle, bazen yaşadığı bir olayla ortaya çıkabilir. O sırada gerçekten kendini dinleyen ve anlayan birine rastlamışsa çok şanslı. İçini boşaltır, duygularını boşaltır ve rahatlar. Peki daha sonrasında bu rahatlamanın kalıcı olması için ne olması lazım? Elbette katarsisin anlamını ve bir iyileşme, sağaltım süreci olduğunu bilen bir uzmandan destek alması lazım. Çünkü katarsis sürecinde kişi hem yaşadıklarını anlatır, hem duygularını boşaltır, gözyaşları içerisinde ağlar belki ama sonunda hafifler.
Peki burada iyileşmenin tam olması için ne olması lazım? İşte o boşalmanın ve hafiflemenin yerine yeni duyguların, doğru anlayışların yerleşmesi lazım. Veya farkına varamadığı bir kilit ve bir düğümlenme yaşıyorsa bir uzmandan destek aldığı sırada o kilidin, o blokajın yıkılıp fark edilip çözülmesi ve açılması lazım. Bu açılmadan sonra iyileşme başlıyor ve iyileşme başladıktan sonra da kalıcı olması için doğru bakış açıları, doğru anlayışlar ve doğru bir şekilde duyguyu yaşamalar oraya yerleştiriliyor. Burada ne tavsiye edebilirim? Eğer bugüne kadar farkına vardığınız ya da varamadığınız bir kilitlenme, bir duygu sıkışması, bir ne olduğunu anlayamadığınız ama bir türlü de rahatlayamadığınız duygu durumu yaşıyorsanız bir uzmandan destek alarak bunun ne olduğunu önce anlamaya çalışın, fark edin. Daha sonra orayı boşaltıp, temizleyip yerine doğru duyguları, doğru davranışları koyun. Ne kadar rahatladığınızı, ne kadar iyileştiğinizi gördüğünüzde çok memnun olacaksınız. Ağlamak ve anlatmak çoğu zaman bizi çok rahatlatır. Dolayısıyla bir uzman desteği alamayacak durumda olsanız da güveneceğiniz birine içinizdekileri boşaltın. Duygularınızı anlatın ve rahatlayın. Bundan kaçınmayın. Çünkü ne oluyorsa içine atmaktan oluyor. Her zaman ne diyoruz? Önce kendini değiştir, sonra dünyayı. Videoyu beğendiyseniz destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.